Evet gençler, gelelim bu sorunun ikinci kısmına. Şimdi 0 da dahil bu sayıya, yani bu kümeye. Şimdi ilk sorumuza başlıyorum. Kaç doğal sayı yazılabilir diye sormuş bize. 0 da var. Dikkat! Yüzler basamağına, yani şu en başa 0 gelemez, tamam mı? O yüzden burada hani 7 rakam var. Normalde 0 kullanamadığım için 6 rakamdan biri gelecek. Burada hiçbir şart yok. Yani bir kullandım, bir daha kullanabilirim. 7 rakamdan biri, 7 rakamdan biri gelecek. Çarptım, 294. Devam ediyorum. Şimdi ikinci soru, rakamları farklı. 0 başa gelemiyor. Yine 6 rakam. Şimdi bak. 0 başa gelemiyordu. Buradaki rakamlardan herhangi birini kullandım. Mesela 3'ü kullandım. Tamam mı? Şimdi artık 0 başa gelebiliyor. Yine 6 rakamdan birini yazacağım. Şimdi bunlardan yine herhangi birini kullandım. Atıyorum işte ne bileyim 2'yi kullandım. Şimdi geriye 5 tane rakamım kaldı. Çarptım 180. Şimdi gelelim buradaki C ve D şıklarına. Kaç çift doğal sayı yazılabilir demiş. Aşağıdaki de onun rakamları farklı hali. Dikkat! Çift sayılar ne demek? Son basamağı çift olacak. Bizim kümemizdeki çift sayılarımız ne? 0, 2, 4, 6. Şimdi bir kullandım, bir daha kullanabiliyorum. 4 tane alternatifim var. 0, 2, 4, 6. Onlardan birini yazdım. Şimdi başa 0 gelemez. 7 rakamım vardı ama 0'ı kullanamadığım için 6 rakamdan biri buraya gelecek. Burada yine 7 rakamım olabilecek, tamam mı? Geldim D şıkkına. Rakamlar farklı olan hali bu. Şimdi bunda 0'ı ayrı inceleyeceğim, tamam mı? Bana göre bu daha pratik geliyor. O yüzden hani bu şekilde yapmaktan keyif alıyorum açıkçası. Şimdi 0'ı ayırdım, tamam mı? Son basamak 0. Onu yazdım. Sonra şimdi 0'ı kullandım, bitti. Geriye buraya yazabileceğim kaç rakam var? 6. Yine bir tane daha kullandım buradaki rakamlardan. Geriye 5 rakamım kaldı. Ya da diyorum bir de böyle düşünebilirim. 2, 4, 6'dan bir tanesini 3 rakamdan birini yazıyorum, tamam mı? Sonra şimdi mesela atıyorum 2'yi kullandım. Tamam mı? Başa da 0 gelemez. O zaman buraya kullanabileceğim 5 rakam oldu mu? Tamam. Yani atıyorum orada da 1'i kullandım. Tamam mı? Şimdi geriye artık 0'ı kullanabiliyorum ama totalde 2 tane rakam kullandım. Geriye yine 5 tane rakamım kaldı kullanabileceğim. Onu da yazdım. Buradan 30, buradan da 25, 75 geldi. Topladım. 105 farklı durum elde etmiş oldum. Devam ediyorum. 5 ile bölünebilen kaç doğal sayı yazılabilir? Diğeri de rakamları farklı 5 ile bölünebilen kaç sayı olduğunu soruyor. Şimdi 5 ile bölünebilme son basamak ne? 0 veya 5 olacak, tamam mı? Şimdi onlardan birini, yani ya 0 ya 5, iki durumu yazdım. Sonra şimdi başa 0 gelemeyeceği için 6 durum var, 6 rakamım var. Artık her şeyi yazabilirim burada. 7 tane rakamım olacak. Gelebilirim buraya. <coughs> Pardon.
Devam ediyorum rakamları farklı olan hali. 5'i ve 0'ı son basamakta ayrı ayrı inceliyorum. Son basamak 5 olursa yazdım. Şimdi 7 rakamım var. 5'i kullandım. Geriye 6 rakam. Dikkat. Bu rakamlardan bir tanesi de 0. Buraya 0 gelemeyeceği için geriye 5 tane rakamım kaldı mı? Şimdi bir rakam burada kullandım. Bir rakam da son kısımda. 7 rakam vardı. 2 rakam kullandım. Geriye yine 5 rakamım kaldı. Burada artık 0 kullanabiliyorum. Bir problem yaratmıyor çünkü. Devam ettim. Şimdi 0'ı yazdım son basamağa. Birler basamağına. Şimdi geriye o zaman. Artık yüzler basamağının 0 olma gibi bir tehlikesi ortadan kalktı. Çünkü rakamları farklı diyor. Yani bir kullandığımı bir daha kullanamayacağım. O yüzden 6 rakamdan birini buraya yazdım. Bir tane daha kullandığım için geriye 5 rakam kaldı. 5 rakamdan birini de buraya yazdım. Buradan 25 geliyor. Buradan da 30 geldi. Topladım. 55 farklı durum elde ettim. Burada da 84 durum elde etmiştik. Son iki kısımdayım. 300'den büyük kaç doğal sayı yazılabilir? Diğerinde de rakamlar farklı 300'den büyük kaç farklı doğal sayı yazılabilir? Şimdi gelelim. Bak burada çok güzel bir çakallık var. Şimdi 300'den büyük sayılar 3, 4, 5, 6'dan biri gelecek. 4 tane alternatifim var. Buraya her şey gelebilir. 7 rakamdan biri, 7 rakamdan biri. Dikkat. Ben burada bir kullandığımı bir daha kullanabiliyorum. Yani 300 sayısı burada 196 tane alternatif var. Bunlardan bir tanesi de 300. Ama soru bana ne diyor? 300'den büyük olacak diyor. O zaman bir tane 300 olma durumunu çıkartıyorum. 195 tane durum olacak, tamam mı? Son şıkkımız rakamlar farklı demiş. 3, 4, 5, 6'dan birini buraya yazdım. Tamam mı? 4 alternatif. Şimdi bunlardan birini kullandım. 7 rakamım vardı. Birini kullandım. Geriye 6 rakam. Geriye 5 rakam kaldı. Tekrar kullanınca. Çarptım bunları, 120 farklı durum elde etmiş oldum gençler.